Şunu hiçbir şey düşmedi. Aa. Şu Chester'a vurma ya. Kusura bakmayın arkadaşlar. Ufak bir kargaşa çıktı. Ama hallederiz. Her türlü. Eve gidiyorum. Yakında görüşeceğiz tekrar burada. Hocam tweet'e bak diyorlar. Kim, ben mi? Şey mi? Sana söylüyor galiba. Ketum hocam tweet'e bak diyorlar. Bir şey yazmışlar sana. Özel bir şeyler yazıyorlar. Ketum
Abi Burak çok güzel bir fotoğraf yollamıştı.
ne oldu hocam? Fotoğraf mı yollamış?
Burak Çatı. Çatı.
Burak Çatı. Selamlar Burak Çatı. Bu kadar parayı nereden buluyorsun?
Burak ekle beni Steam'den ekle beni.
Bu bir iyilik yapıyor valla. Sistemden ekle dedi.
Ekle beni Steam.
Herkese ekletmez hoca yani. Söyleyeyim de Burak. Ah! Bir de burada kavga çıktı. Şimdi bak olaya gel. Ama kaçıyorsunuz, ayıp oluyor böyle. Bak şu halimle benden kaçıyorsunuz. Şen gel. Ama kaçmayın lütfen ya.
Beni
Dolaştırıyorsunuz burada. Heh. Şimdi yemek söyleyin arkadaşlar. Ne yemeği yapalım? Hocam ne yemeği istersin? Etim de var. Bakın.
mantarlı
Mantarlı sote. Mantar nerede hocam? Ya var mı mantar?
yok işte <laughs> artık.
Diyorsun yap sen yani. Ne olursa olsun. Ha. Şunu alayım da şöyle kazma, küreğim, baltam. Hepsi var. Güzel. Şuradaydı galiba. Tamam. 11 tane burada mı? Montu dikebilirim ya. Montu dikeyim ya. Şapka da akıl sağlığı şapkası da buradaymış. Yemek bekliyorum arkadaşlar. O yüzden oyalanıyorum. Ve dikiş şeyimi arıyorum. Hı, şuradaymış. 40.
Şu şapkayı da akıl sağlığı şapkasını da dikeyim. Tamam. Ne diyorsunuz? Yemek. Bir mantar, bir kelebek kanadı. Kanadım yok ya kelebek kanadı. Olanlardan yapalım lütfen arkadaşlar. İskender yap diyenler var. İskender de nasıl güzel gider değil mi şimdi hocam İskender? Ups.
Of.
Sen yersin tabii orada.
<laughs> İskender yiyince uykum geliyor.
<laughs> Yersin. Hocam yani biz yiyemiyoruz burada biliyor musun? Bizim burada İskender değil yani yediklerimiz. Bir İstanbul'da bilmiyorum hocam, İstanbul'da et güzel değil İstanbul'da.
Ne?
Ben
Gerçi güzel olan da pahalıdır.
ya evet. Steakhouse'lar açılmış hocam. Eskiden biz oraya lokanta derdik. Şimdi adı değişip Steakhouse olmuş.
İşte.
İşte bizimle dalga geçiyorlar isimlerle.
İsmail.
Ne yapıyoruz? Yemek yapıyoruz. Bir mısır, iki çubuk, bir bal. O bence hiçbir şey olmaz. İki çubuk olan hiçbir şeyden bir şey olmaz. İki hindi butu, bir yemiş, bir canavar eti. Tamam. Bir tane şey, iki hindi butu, bir kuş eti, bir de şey. Bu değil mi? Bu. Onu yaptım. İki hindi butu, bir yemiş, bir canavar eti. Aa, yemiş miydi? Yemiş de tamam, bir canavar. Tamam, yaptım onu. Bir polatlık da güzel. Keke demiş. İki hindi butu, bir yemiş. Tamam, onu yaptık arkadaşlar. Şu ateşi biraz daha vereyim. Ateşin başına niye bunları giyiyor? Çıkar şunları lan. Köfte oldu arkadaşlar. Köfte yaptınız bana. Köfte yaptırdınız. Yaptıra yaptıra köfte yaptırdılar.
Abi biraz daha köfte yaparsam ben uyuyup kalacağım. Hadi şey yapalım.
Uyup
Counter yapalım.
kanta yapalım.
Ha.
Kaç dakika oldu diyeceğim. Yemiş koyacaktın. Aa, yemiş koyacaktım. Bir kelebek yok olan yemeklerden arkadaşlar.
Kelebek 2 yemiş bir havuç.
Yok ki. Bakın şurada olan yemeklerden yapabiliriz. Yapabilirsek bakın bir bu. Bir de bu. Ve şu an ocak başım boş. Müsait. Ocak başı boş. Yemiş koysam meatball olurdu. Ha, bak. Counter'a geçeceğiz. Biraz sonra Counter'a geçeceğiz. Dragon mu? Bir dragon, iki et, bir bal. Dragon hangisi ya? Onu bunu Dragon Fruit'u ben başka şeyde kullanıyorum ya.
Bak yine küçüldü bizimkisi. Arkadaşlar siz söyleyene kadar ben 3 yemiş bir tane etle kendimi yedireceğim. Sizden bir şey gelmedi çünkü. Olmayan, üzerimde lokantada olmayan yemeklerden menüden istiyorsunuz. Sen gidip isteyebilir misin hocam? Lokantada olmayan yemekten.
Hı?
Lokantada olmayan yemekten isteyebilir misin?
Nasıl yani?
Ne bileyim çocuklar istiyor ya.
İstemem. Bak şey demiş. İki hindi butu bir yemiş.
Gitti hindiler. İki hindiler gitti.
Dragon diyor. Bir canavar. Bir
Hindiler gitti valla. Hindileri köfteye verdik. İki et, iki bal. Ha, o şey oluyor. Hindi hem olmuyor galiba. İki tane mozzarella koyarsam normal etten olur. İki tane normal etim yok. Menüye verdim sen yapmadın. Menüyü verdin sen yapmadın. Ben ama görmedim onu ya. Şu taşı alayım da yanıma. Üşümeyelim. 45 geçe, 45 geçe CSGO'ya geçiyoruz arkadaşlar. 45 geçe oyunu bitiriyorum. Ve Counter Strike oynamaya başlayacağız. Ketum Hoca ile birlikte. O zaman olan kim varsa tabii onlarla birlikte yeni bir oyun yapacağız. Örümcek ağlarını alayım. Şu tarafa doğru sürsem ben örümcekleri. Gel bakayım. Siz de gelin şöyle. Hadi bakayım. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Bak şunu sürüyorum arkadaşlar. Şimdi tek tek sürüyorum. Ve ölecek. Şunu yürü bakayım. Ah öldü işte. Hiç yumurtayı aldım. İstenilen yumurta buydu galiba. Şimdi bir tane daha yapacağım. İki yumurta yapacağım. Bir tane etim var galiba. Her yazıyı okumuyorum. <laughs>
<laughs>
Şöyle gel bakayım. Gel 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 topla. Gel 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 sen gel. Gel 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 şöyle. Gel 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 gel. Aa, kurt geliyor arkadaşlar. Şu an kurt geliyor. Yumurtayı alıyorum. Burada da yumurta var. Şurada da şey var. Gece gelen kurtları hiç haz etmem biliyor musunuz?
Arkadaşlar gece gelen kurtlardan hiç haz etmem. İşte kavga, bu yeni kavgamızda göreceksin şimdi bakalım ne olacak. Olmadı ölürsem. Öldü valla. Var mı da? Gel. Koridor işe yarıyor, görüyor musun hocam? Geliyor bak baba, geliyor geliyor, topla gel. Aa, içinden geç lan. Şu tarafa gel. Şu tarafa gel. Şuradan gel. F'ye basıyormuşum. De. Tamam. Biraz sonra geleceğim ben buraya. Çok rahat oluyor böyle ya. Evet, 35 geçiyor. Oh. Hocam başka ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
Ya Counter oynuyoruz.
Counter oynuyorsunuz. Kimle oynuyorsun?
Bizim elemanlar var işte. Vurucu.
Aa, olaya gel bak, hocayı görüyor musunuz? Şimdi
Sizinle oynayamıyoruz. Ne yapalım? Fırsat bulamıyoruz.
bizde oynayamıyorsun hocam.
Siz de dün oynadık abi. Ne oldu biliyorsun işte.
Ne oldu?
Konuşturma beni şimdi. Ya senle
Ama benim bir suçum yok. Ben vuruyorum adam yani
Yok canım. Senin suçun yok.
bağırmadım da sinirlen şey yapmadım da.
<laughs> Tabii.
Yani kısmen. Kısmen yani. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Selam Bosluk demiş. Can Kota selam dostum, merhaba.
Canko Dota. Ha.
Şimdi şuradaki dot ağrı dota.
Dota? Are you Dota?
Keşke dota olsa ya. Sildim bilgisayardan.
Bende var. LoL'ü de sileceğim. Çatır çatır Dota oynayacağım artık.
Vay, büyük satış.
Buradan Dota fanlarına duyurulur.
Dota fanlarına. Hocam ama tutmuyor Türkiye'de Dota. Yani bilmiyorum da.
Tutmasın abi. Tutmasın. Kalite. Kalite bazen tutmuyor işte.
Kalite. Kaliteli seyirci mi yoksa kaliteli oyun mu? O manada mı?
Kaliteli oyun. Hem kaliteli oyun hem de LoL'e göre kaliteli oyuncu.
Kalite.
Nispeten.
Nispeten. Ya ama yani şeyler de var. Üniversite öğrencileri de oynayabiliyor. Daha büyükler de oynayabiliyor LoL'ü.
Abi LoL.
Şimdi bak LoL hakkında konuşuyorum yine millet laf edecek konuşmuyor.
Bak bak bak, evet evet, kesinlikle laf edecekler. Şu kafamdakini çıkartayım. Şunu takayım. Batbat yapacaktım. 5 tane şeyim oldu. Batbat'ım şu ruh sağlığının yanına gidiyorum. Akıl şeyine gidiyorum. Şu batbat 5 tane olması lazım ve batbatı yapıyorum arkadaşlar. Oyunu bu şekilde bitiriyorum. Batbatı yaparak. Sözümün sözlü.
<laughs> Bat bat nedir abi? Nasıl bir oyun oynuyoruz?
Silah abi.
Ha.
Bu arada ben tabi şu şey iğrenç halden çıkıp normal halime geçmek istedim. Pembe şey, kuru iki tane de şey, kuru kafa batbatı yapıyorum. Şimdi görüyorsunuz batbat yapıyorum. Kimin için yapıyorum bu batbatı? Batbat. Evet, Bloody. Bloody senin için yapıyorum. İlk yazan herif. Şey herif diyorum bak. Arkadaş Bloody. <laughs> Herif değil ama yani.
<laughs>
Batbat. Batbat. Bunun ismi Bloody olsun. Merhaba. Bir de şeyler var hocam. Canını doldurmak için 289 canım var. Bak bak.
Evet.
Bunu kesinlikle evde yapmayın. Yazık, günahtır. Ay dur, CTRL'im. Canını dolduruyorlar. Bak 189, 185. Böyle sadistler var. Ben yapmıyorum. Göstermek için yaptım bunu. Ben yapmıyorum.
Hı.
Böyle sadistler var. Bir de kullanım süresi düşüyormuş. Şimdi şu üzerime
Hadi abi kaydedebiliyor musun şu an?
şu an kayıttayım tabii de. Biraz daha şimdi mısır
Yok oyunu. Oyunu mesela şu an kaydettin. Oradan mı başlıyorsun başlayınca?
ha, ha, evet evet, öyle bir şey yapabilirim. Sebzeden yemek yaptım. Sebzeden yemek yaptım. Baldan bir şeyler. Şu üzerimdekini bırakayım da hocam. Bat bat.
Vay be Panda'nın bilgisayar şeyi ne güzelmiş senin bilgisayar.
Bilgisayar neyi?
Koltuk almış ya.
Ha evet hocam, ben de gördüm ya. Hayırlı olsun dedim. Güle güle kullan dedim. İnşallah daha iyilerini de alır.
Bize de.
Bize de alır inşallah falan. Şuradan bir yemek yapayım da. Dur bakalım. Şimdi iki yumurta, bir yemişten yapacağım. Sonra üç yemişten böyle yapacağım. Sonra şununla da üç tanesini de şuna koyup biz yemeğimizi çok güzel bir şekilde yapmış olacağız herhalde. Burada bir şey yok. Hep köfte çıktı. Hepsinden mi köfte çıkar? Bu ne ya? Abi bu ne ya?
Arkadaşlar hiç kimse de düzgün yemek tarifi vermedi ya. Chester evlat Tuna. Boşluk sen git Tuna. <laughs> Tuna'da kal. Boşluk. 40, evet arkadaşlar 40 geçiyor. Kuş geldi. Şunu bir daha gösteriyorum.
Hadi hadi abi.
Ateşin içerisine atarsanız direkt et oluyor. Bunu söyleyen arkadaşa tekrar teşekkür ederim. Ve burada ara veriyoruz. CSGO'ya geçiyoruz. Hiçbir yere ayrılmayın. Çünkü biz burada Batbat'ımızla birlikte size veda ediyoruz. Ama başka oyundayız. Yayın durdurmuyorum hocam. Save and exit diyorum. Yayındayız hala.
Tamam.
Burada keseceğim.